Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezine alma konusunu inceleyeceğiz birlikte. Öncelikle çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğine bakalım. Evet arkadaşlar, bir doğal sayıyı toplam biçimindeki doğal sayılarla çarparken bu doğal sayı ile toplam biçimindeki her terimi ayrı ayrı çarpıyoruz ve daha sonra bu çarpımları topluyoruz. Buna çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği diyoruz. Örneklerde daha net anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Evet, 3 çarpı parantez içinde 14 artı 5. Eğer dağılma özelliğini kullanmak istersek çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliğini kullanırız. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar öncelikle 3 ile 14'ü çarpıyorum. Daha sonra aradaki işlem ne işlemi? Toplama işlemi. Dolayısıyla artı diyorum. Ve sonrasında 3 ile 5'i çarpıyorum. Yani şu gördüğünüz ifade dağıttığımızda şu hale geliyor ve ikisi de birbirine eşittir arkadaşlar. İkinciye bakalım. 2 çarpı parantez içinde 5 artı 10. Ne yapmam gerekiyor? 2 ile 5'i çarpıyorum. Artı diyorum. Neden artı? Çünkü parantez içindeki işlem toplama işlemi artı 2 çarpı 10 diyorum arkadaşlar. Bu ifade de neye eşit oldu? 2 çarpı 5 artı 2 çarpı 10. Yani neyi kullandık? Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullandık. Ne yaptık? Dağıttık arkadaşlar çarpma işlemini aslında. Evet, çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğine bakalım. Bu da aynı mantık. Hiçbir fark yok. Parantez içindeki işlem bir öncekinde toplama işlemiydi. Bunda ise çıkarma işlemi olacak arkadaşlar. Bakalım, bir doğal sayıyı farkı alınan iki doğal sayıyla çarparken bu doğal sayı ile çıkarma işlemindeki her terimi ayrı ayrı çarpıyoruz ve daha sonra bu çarpımlar birbirinden çıkarılır. Toplama işlemi üzerine dağılma özelliğinde ne yapıyorduk? Topluyorduk arkadaşlar. Çarpımları topluyorduk dağıttıktan sonra. Ama çıkarma işlemi üzerinde ise birbirinden çıkarıyoruz. Buna da çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği diyoruz. Bakalım arkadaşlar, aynı toplama işlemindeki mantıkla ne yapıyorum? 7 çarpı 20. Bu sefer ne yapıyorum? Çıkarma işlemi olduğu için eksi diyorum. 7 çarpı 3 şeklinde yazabilirim. İkinciye bakıyorum. 4 çarpı 15 eksi 2 parantez içerisinde ne yapıyorum? 4 ile 15'i çarpıyorum. Eksi diyorum. Aradaki işlem çıkarma işlemi olduğu için, parantez içindeki işlem çıkarma işlemi olduğu için. Sonrasında eksi attıktan sonra ne yapıyorum? 4 çarpı 2 diyorum. Ne yaptım? Çarpma işlemini her iki terime de dağıtmış oldum arkadaşlar.
Evet, dağılma özelliği bu şekildeydi. Bir de ortak çarpan parantezine alma var. Bu da dağılma özelliğinin tam tersi arkadaşlar. Evet, ortak çarpanı olan iki çarpma işleminin toplanması veya çıkarılması işleminde bu iki çarpmadaki ortak çarpanı parantezin dışına alarak önce toplama ya da çıkarma işlemini yapabiliriz. Daha sonra çarpma işlemini yaparız. Yaptığımız bu işleme ortak çarpan parantezine alma işlemi denir. Biraz önce ne yaptık arkadaşlar? Dağılma özelliğine baktık. Şu anda da ortak çarpan parantezine alma. Yani bunlar birbirinin tersi ifadeler aslında. Şimdi örnekte daha iyi anlaşılacaktır. 8 çarpı 21 artı 8 çarpı 9. Bakın arkadaşlar. Her iki çarpımda da 8 ortak mı? Evet ortak. 8'i başa alıyorum. Çarpma işareti yapıyorum. Parantez açıyorum. Burada ne var? 21. Artı, çünkü aradaki işlem toplama işlemi. Burada ne kaldı? 8'i başa attığım için burada sadece 9 kaldı. Yani 8 çarpı 21 artı 8 çarpı 9 ifadesi neye eşit oldu? 8 çarpı parantez içinde 21 artı 9'a eşit oldu arkadaşlar. Pardon. Devam edelim. Her iki çarpan ortak mı? Her iki çarpımda da 7 çarpanı ortak. O zaman 7'yi başa alıyorum. Çarpı diyorum. Parantezimi açıyorum. Ne var? 4 var. Aradaki işlemim ne? Toplama işlemi. Ne var? 5 var. Bu şekilde ne yapıyorum? Ortak çarpan parantezine almış oluyorum. Bakıyorum 12 çarpı 2 artı 12 çarpı 8. Ortak olan sayım 12. 12'yi başa alıyorum. Çarpı diyorum. Her ikisiyle de çarpım halinde olduğu için. Burada ne var? 2. Artı diyorum çünkü aradaki işaretim ne? Artı, yani toplama işlemi. Artı burada ne var? 8 var. Aynı şekilde arkadaşlar burada da çıkarma işlemi var. 7'yi başa alıyorum ortak olduğu için. Ne kaldı burada? 7 çarpı diyorum. Parantezimi açıyorum. Ne kaldı? 12. Peki aradaki işaretim eksi mi artı mı? Kesinlikle eksi. Çünkü bu çıkarma işlemi. Yani şu aradaki işaret neyse parantez içine de onu yazıyorum arkadaşlar. Burada ne kaldı? 3 kaldı. Aynı şekilde ortak olan terimim hangisi? 8. 8 parantezine alıyorum. Çarpı diyorum. Ne kaldı arkadaşlar? 3 eksi 2. Aynı şekilde buna baktığımız zaman da ortak sayımız ne? 15. O zaman 15 parantezine alıyorum. Çarpı diyorum. Açıyorum parantezi.
5 eksi 3. Neden eksi? Çünkü aradaki işlemim çıkarma işlemi olduğu için eksi arkadaşlar. Arkadaşlar bir çarpma işleminin sonucunu kolay yoldan bulmak için çarpmanın toplamı ve çıkarma üzerine dağılma özelliğinden faydalanabiliriz. Hani öğrendik ama boşuna öğrenmedik bunu. Bazı noktalarda, bazı işlemlerde bize kolaylık sağlayacak bu durum. Örneğimize bakalım. 57 çarpı 101 işleminin sonucunu dağılma özelliğinden faydalanarak kolay yoldan bulalım. Şimdi baktığımız zaman 101 çarpı 57 işlemini direkt söyleyemiyoruz değil mi ne olduğunu? Alt alta yazıp çarpmamız gerekiyor. Bu da bizim için birazcık vakit kaybı oluyor. Hani bunun sonucunu bulabildiğimiz süreyi nasıl kısaltabiliriz? İşte dağılma özelliğinden faydalanarak arkadaşlar kısaltabiliriz. Nasıl yapabiliriz? 57 çarpı 101 ifadesinde ben 101 yerine 100 artı 1 yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Çünkü 100 artı 1 zaten 101'e eşit. Yazdığım zaman arkadaşlar artık şu hale mi geliyor? 57 çarpı 100 artı 1. Yani 57 çarpı 101 dediğimiz şey 57 çarpı parantez içinde 100 artı 1'e nedir? Eşittir. Şimdi dağılma özelliğini kullanıyoruz. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanırsak nasıl yazacağım? 57 çarpı 100 artı aradaki işlemin toplamı olduğu için 57 çarpı 1. 57 ile 100'ün çarpımı nedir arkadaşlar? Onun kuvvetleriyle kısa yoldan çarpma neydi? Onun kuvveti kadar 0 atabilirdik sayının sağına. Kaç tane 0 var? 2 tane 0 var. Yani aslında bu ifade onun karesi. Dolayısıyla kolay yoldan çarpma ne oluyordu? Önündeki sayının sağına 2 tane 0 atabiliriz. Artı 57 çarpı 1. Sayının kendisinin 1 ile çarpımı ne zaman neye eşit olur? Her zaman kendisine eşit olur. Topladığımız zaman da neye ulaşıyoruz arkadaşlar? 5757 cevabına ulaşmış olduk. Bakın uzun uzun 51 ile 101 ile 57'yi çarpmak yerine ne yaptık? 57 çarpı 100 artı 1 dedik. Sonrasında 57 ile 100'ü çarptım. Artı dedim 57 ile 1'i çarptım. Ve daha kolaylıkla sonuca ulaşmış oldum arkadaşlar. Yani şu işinize yarayacak sizin. Hep 100'e ya da 1000'e yaklaştırırsanız sayıyı sizin için daha iyi olur. Çünkü yüzde ya da 1000'le ya da onun herhangi bir kuvvetiyle çarpma işlemi daha kolay olduğu için arkadaşlar işlemim kolaylaşıyor. Evet, buna bakıyorum. 48 çarpı <clears throat> 999 işleminin sonucunu dağılma özelliğinden faydalanarak kolay yoldan bulalım. Yine ama aynı mantık arkadaşlar. Bu sefer de 999 yerine ben 1000 eksi 1 yazabilir miyim? Evet yazabilirim. O zaman yazıyorum. 48 çarpı 1000 eksi 1 dedim arkadaşlar. İşlemimi yaptığımda da ne yapacağım? Dağıtacağım arkadaşlar. 48 çarpı 1000 eksi 48 çarpı 1 değil mi? Evet, 1000 ile çarpmada kaç sıfır var arkadaşlar 1000'de? 3 tane sıfır var. O zaman önünde çarpıldığı sayının yanına 3 sıfır atmamız yeterli. 48.000 eksi 48 olur arkadaşlar. Evet, bunu da çıkardığımız zaman şurada